Senin için kilisede dua ettim Yorgopoulos. Tanrı'nın yardımı ve Kalanos'un becerisiyle sorumluları yakalayacağımızdan eminim. Yalnız hainlerin kaleden olduğuna emin misin?
İhanete uğradık Sofya. Ve bu ihanet kalenin dışından değil, içimizden geldi.
Yorgopoulos, eğer haklıysan bu korkunç.
Elin boş dönme Kalonos. Beni onlara ulaştıracak bir iz bul. Yoksa yakında yeniden deneyeceklerdir.
Emredersiniz.
Canım kocam. Her gece gökyüzünü izliyorum. Yıldızların ve gezegenlerin bize bıraktığı izleri okuyorum. Emin olduğum tek bir şey var. Sen hayattayken kurduğun düzeni kimse yıkamayacak.